Yozgat'tan Samsun'a gelen ve serinlemek için denize giren aileden 5 kişi boğulma tehlikesi geçirdi. Denizde kaybolan aile fertlerini dalgıçlar kısa sürede bularak sağ çıkardı, çocukların anne babalarının peşinden feryatları ise yürekleri dağladı. Bu sezon 16 kişinin boğularak can verdiği Samsun'da Karadeniz'de bugün de can pazarı yaşandı. Yozgat Sorgun'dan Samsun'a gelen bir aile Atakum ilçesi Denizevleri Mahallesi Adnan Menderes Bulvarı sahilinde serinlemek için denize girdi. Dalgalı olan denizde saat 11 sıralarında aileden 35 yaşındaki Ayşegül Demir, 35 yaşındaki Kerim Demir, 14 yaşındaki Duygu Demir, 12 yaşındaki Hatice Yılmaz ve 14 yaşındaki Rabia Yılmaz akıntıya kapıldı. Çevredeki vatandaşlar, can kurtaranlar, Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Deniz Limanı Şube Müdürlüğü Gemi Adamları ve Seyir Hizmetleri Büro Amirliği görevlileri ile Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı Dalış Timi tarafından boğulma tehlikesi geçiren 5 kişiye müdahale edildi. Denizde kaybolan Kerim Demir ve Ayşegül Demir, dalgıçlar tarafından kısa sürede bulunarak sudan sağ çıkarıldı. Kerim Demir ve Ayşegül Demir dalgıçlar ve can kurtaranlar tarafından taşınırken çocuklar ise peşlerinden gözyaşı döktü. Çocuklar denizden çıkarıldıktan sonra sedyeyle ambulansa yetiştirilmeye çalışan anne ve babalarının arkasından metrelerde koşup "Anne baba ses ver" diye feryat ettiler. Çevrede bulunan vatandaşlar ve diğer akrabalar da küçük çocukları sakinleştirmeye çalıştı. Boğulma tehlikesi geçiren 5 kişi çeşitli hastanelere kaldırılırken, Kerim Demir'in durumunun kritik olduğu öğrenildi. Öte yandan boğulma vakalarına müdahale eden Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı can kurtaranlardan ikisi de fenalık geçirdi. Can kurtaranlar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Kaldır, kaldır. Getir abi üstüne. Yer üstüne getir. Altına kaldırsan. Aşağıdan kaldır. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha yukarı. Hadi biraz daha.
Bir tane değil, 7-8 tanesi geldi.
Ben şurada oturuyorum.
Buraya, buraya, buraya! Buraya gel! Bu tarafa! Buradan geç.
Abi sosisler, sosis yine var, yine var, sosis verin. Yine var, sosis verin abi, sosis yine var bak. Yine var, sosis verin.
Gene var.
Gel abi. Can kurtaran arkadaşlar. Alın.
Ya burada 3-5 kişi dalgalar böyle varken denize giriyorlar ve açılıyorlar, geri dönemiyorlar. Ondan sonra acile çağırıyorlar, ambulansa çağırıyor, geliyor.
Kaç kişi boğulma tehlikesi geçirdi abi?
5-6 kişi daha.
Gel abi.